Bugün size Bosh Logixx dokuz çamaşır makinesinde pompa tıkalı hatasını gidermeyi anlatacağım. Çamaşır makinemizin bu hatayı vermesinin iki sebebi olabilir. Bir, tahliye pompasının tıkalı ya da arızalı olması ya da bu pompayı kontrol eden kartın ya da devrenin arızalı olması. Her iki seçenekte de yetkili servis çağırmak size en iyi sonucu ulaştıracaktır. Eğer tahliye motorumuz mekanik olarak tıkalı ve henüz arızalanmadıysa bir kap ve birkaç parça havlu tüm ihtiyacımızı karşılayacaktır. Fakat motorumuz bozulduysa mecburen onun yenisiyle değiştirmemiz gerekiyor. Ve bunu yapmak için de iki adet alete ihtiyacımız var. Biri T yirmi uçlu bir tornavida ve bir pense. Fakat ben bu işlemi tek başıma yapacağım ve bir yandan da kayıt yapacağım için iki adet opsiyonel eşyaya daha ihtiyacım var. Bunlardan biri bir adet kablo bağı, diğeri ise bir maket bıçağı. yirmi anahtar ya da tornavida ucu birçok yapı markette satılmakta. Yedek pompamız ise online sipariş verebilirsiniz ama mutlaka makinenizle olan uyumluluğunu kontrol edin. Eğer bu parçalar hazırsa makinemizi tamir etmeye başlayabiliriz. Öncelikle kovamızı ve havlularımızı hazırlıyoruz. Ve bu işlemi yapmadan önce mutlaka mutlaka makinemizi kapatıyor ve elektrikli olan bağlantısını kopartıyoruz. Tahliye pompamız çalışmadığı için kazanımız suyla dolu. Önce onu tahliye etmemiz gerekiyor. Tahliye kapağımız burada. Onu çıkartıyoruz ve mümkünse ayırıyoruz. Tahliyeyi bu hortumdan yapacağız. Onu da klipsinden ayırıyoruz. Bu aşamada yere birkaç parça havlu sermek oldukça yararlı olacaktır. Kabımızı yaklaştırıyoruz ve hortum ucundaki tıpayı çıkartarak tahliye işlemine başlıyoruz. Altıncı kaptan sonra kazanımız boşalıyor. Suyun iyice akmasını bekliyoruz. Daha sonra ise pompa kapağımızı saat yönü tersine çevirerek açıyoruz. Buradan da bir miktar su gelecektir. Pompanın içinde yabancı cisimler varsa onları dışarı çıkartın ve pompa kapağını tekrar sıkarak makinenizi çalıştırın. Bu aşamada pompanın sesini duymanız gerekiyor. Eğer pompanın sesini duyamıyor ve arıza devam ediyorsa maalesef pompanız değişmek zorunda. Değişmesi için öncelikle bu kapağın çıkması gerekiyor. Bu kapağı bir adet T yirmi vida ve birkaç parça klips tutuyor. Öncelikle T yirmi vidamızı söküyoruz. Ayırdıktan sonra kapağı bu kısımdan tutarak çekiyoruz ve klipslerinden ayrılarak geliyor. Kapağı çıkarttıktan sonra pompamıza iki adet hortumun girdiğini göreceksiniz. Bir tanesi kazandan gelen siyah hortum, diğeri ise beyaz renkli tahliye hortumu. Öncelikle siyah çıkartıyoruz. Siyah hortumun üzerine bir tane kelepçe görüyorsunuz. Penseyle kelepçeyi sıkarak hortumu yerinden çıkartıyorum. Siyah hortum söküldükten sonra elektrik bağlantısını soketinden tutarak çekebilirsiniz.
Bu aşamada beyaz hortumu çıkartmak için pompayı gövdeden sökmeyi deneyeceğim. Pompayı gövdede dört adet T yirmi vida tutuyor. Onları söküyorum. Bu vidaların kapağı tutan vidadan farklı olduğunu göreceksiniz. Artık pompayı yerinden çıkartabiliriz. Unutmayın, beyaz tahliye hortumu hala pompaya bağlı. Bu aşamada şu kısma dikkat ediyoruz. Hafif pompayı yukarı doğru bükerek yerinden çıkartıyoruz. Beyaz hortumu sökerken saat yönünde çevirebilirsiniz. Pompamız çamaşır makinemizin gövdesinden ayrıldı. Onu buradan çıkartmak biraz zahmetli olabilir. Şimdiden söyleyeyim. Eskisini sökerken uyguladığımız işlemleri tersinden yaparak yeni pompamızı makinemize bağlayacağız. Öncelikle atık su tahliye hortumunu bağlayacağız. Daha sonra elektrik bağlantısı yapacağız. Son olarak da kazandan gelen bağlantı yapacağız. Beyaz tahliye hortumunun üzerindeki iki tane klipsin pompamızın üzerindeki yerlere oturması önemli. Klipslerin geçtiğinden emin olduktan sonra gövdeyi gene bükerek yerine oturtuyoruz. Vidaların sıkılacağı yerlerde silikon contalar göreceksiniz. Bunların ezilmemesi önemli. Evet, vidalarımızı sıktık. Soketimizi yerine takıyoruz. Zaten soketi yerine ters takma gibi bir şansımız yok. Yerine oturdu ve klikledi. Siyah hortumu bağlamadan önce kelepçesinin üzerine geçirmemiz lazım. Fakat kayıt yaparken tek elle ben bunu yapamayacağım için pense yardımıyla kelepçeyi sıktım ve elektrik bağıyla onu sabitleyeceğim. Kelepçeyi bu şekilde bağladıktan sonra onu hortum üzerine geçiriyorum.
Hortum üzerinde daha önce oturduğu yerden biraz daha geriye aldım. Ve hortumu pompaya monte ediyorum. Hortumun pompaya iyice oturduğuna emin olduktan sonra kelepçeyi eski yerine doğru itiyorum. Bu aşamada pompa ve hortum birbirine iyice oturdu ve kablo bağını keserek kelepçeyi sıkılaştırabilirim. Pompanın bağlantılarını son bir kez kontrol ettikten sonra elektrik bağlantısını tekrar yapıyorum. Ve makinenin hızlıca su alabileceği bir program seçiyorum. Kazanın suyla dolduğuna emin olduktan sonra programı burada duraklatıyorum. Ve boşaltmayı alıyorum. Ve tekrar başlatıyorum. Burada pompamızın sesini duyabilirsiniz. Bununla beraber su seviyesi de azalıyor. Bu durumda pompamızı başarıyla değiştirdik. Ve herhangi bir kaçak olmadığından emin oluyoruz. Artık kapağımızı kapatabiliriz. Makinamız programı bitirdi. Tüm suyu boşalttı ve hata vermedi. Bu durumda kapağımızı tekrar yerine takabiliriz. Öncelikle tahliye hortumumuzun tıpası yerinde mi diye kontrol ediyoruz. Yerinde. Ve onu şuradaki delikten geçirdikten sonra kapağı klipslerinden ittirerek yerine takıyoruz. Evet, kapak yerine oturdu. Son kez de Torx yirmi vidamızı sıkarak işlemimizi bitiriyoruz. Makinemiz artık hata vermiyor. Eski pompasını söktük ve yan sanayi bir pompa taktık. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu videoda gördüğünüz işlemleri yaparak makinenizin garanti sürecini olumsuz etkileyebilirsiniz ve daha büyük hasarlar açabilirsiniz. Lütfen bu riskleri göze alarak bu işlemleri tekrarlayın. İyi günler.